Evet arkadaşlar, sınav sonuçları zaten açıklandı. Yerleşen arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Yerleşmeyen arkadaşlarımıza da aynı şekilde hayırlı olsun diyelim. Şimdi yerleşen arkadaşlarımız için kesinlikle ve kesinlikle KPSS'yi düşünerek hareket etmeyin. Özel sektörü düşünerek hareketlerinizi yapın. İngilizce öğrenmeniz gerekiyorsa İngilizcenizi öğrenin. Notlarınız yüksek olsun ki yüksek lisans, master yapabilirsiniz. Yani her zaman özel sektörü düşünün. Ona göre hareketlerinizi yapın. İnşallah hepiniz vatana, millete faydalı birer birey olursunuz. Ailenize faydalı bireyler olursunuz. Topluma faydalı bireyler olursunuz. Kazanmayan arkadaşlarımız sorumlulukları çok fazla. Geçen sene yapmış olduğunuz hataları çok iyi biliyorsunuz. Bu sene inşallah hedeflerinizin daha üstüne çıkarak, daha sıkı çalışarak hedeflerinize ulaşırsınız umarım. Sizleri seviyorum. Hayat yolunda herkese